TON Web3 ekonomisini Telegram için inşa eden blok zinciri böyle bir güce sahip.
Türkiye bizim için çok değerli bir market. Türkiye tüm dünya için çok değerli bir market.
Gerçekten bizi heyecanlı gelişmeler bekliyor belli ki.
TON'un kendi programlama dili var. Bunu öğrenip TON'da uygulamanızı yazmanız gerekiyor.
Biz hem genç dimağlarla buluşmak istiyoruz, hem bu insanların vizyonunu ve misyonunu TON'a almak istiyoruz.
Herkese merhabalar. Binance TR YouTube kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Bugün TON ekibiyle birlikteyiz. Yanımızda TON Global İş Geliştirme Lideri Ömür var ve Türkiye Direktörü Berkay var. Onlara bazı sorularım olacak. Çok keyifli bir yayın bizi bekliyor.
Alkış. Bence de alkışlayalım.
Ömür, bize birazcık TON'dan bahsedebilir misin? TON nedir? Diğer blockchain projelerinden farkı nedir? Bildiğim kadarıyla Telegram'la bir bağlantınız var. Bize biraz detaylarından bahsedebilir misin?
Tabii ki. Öncelikle şu kısımdan başlayalım. TON bir blok zinciri ve aynı zamanda Telegram üzerindeki Web3 ekonomisini inşa eden partner. Burada ilk olarak TON'un blok zinciri yapısından bahsedelim. TON bir katman 1 blok zinciri. Dolayısıyla TON'un üzerinde uygulamalar geliştirebilirsiniz ve aynı zamanda da TON'u normal varlık transferi için de kullanabilirsiniz. Ve aynı zamanda TON'un Telegram'la benzersiz bir ve çok özel bir partnerliği var. Bu partnerliğin çatısı altında da TON Telegram reklamlarına erişim hakkına sahip ve burada Telegram içerisinde TON kendisinin ve TON'daki yakın görülen partnerlerin, projelerin reklamlarını yapabilme gücüne sahip. Ve aynı zamanda da biz Telegram'a entegre olan bir cüzdana sahibiz TON olarak. Aslında TON ekosistemi olarak diyeyim. Ve bu cüzdan sayesinde de Telegram içerisindeki ödemeleri vesaire halledebiliyoruz. Tabii ki ödemelerin yasaklı olduğu bölgeler var. Ama bu genel, hani bu servisin global perspektifini anlatıyorum. Şu konudan da bahsetmek isterim. Şu anda hemen hemen çoğu kişi Telegram botlarını en az bir defa kullanmıştır. Nasıl bir kullanım arayüzümüz vardı? Butonlara tıklıyoruz ve komutlar yazıyoruz. Bugün ise yeni bir perspektif geldi. Telegram üzerinde mobil uygulama geliştirebiliyorsunuz ve insanlar bu mobil uygulamaları indirmek zorunda değil. Doğrudan mobil uygulamanızı açabiliyorlar. Bu da ciddi bir kullanım kolaylığı sağlıyor. Yani siz aslında Telegram üzerinde bir e-ticaret platformu, Getir tarzında bir servis de kurabilirsiniz. Sizi kısıtlayan, durduran bir şey yok. Tabii ki yasa dışı ürünler geliştirmediğiniz müddetçe. Ve burada da Telegram'ın entegre cüzdanını kullanabilirsiniz. Buradaki ekonomik ve finansal modeli kurmak için. Yani kısacası TON Web3 ekonomisini Telegram için inşa eden blok zinciri böyle bir güce sahip ve burada son olarak örnek vererek bu soruyu tamamlamak istiyorum. Hamster Kombat, Notcoin, Catizen gibi oyunlar Telegram üzerinde çıktı ve birkaç ay içerisinde yüz milyonlarca kullanıcıya ulaştılar. Bu kripto tarihinin gördüğü en hızlı ve en iyi, en başarılı kullanıcı edinimi süreci oldu. Bu sayıda kullanıcının %1'ini bile neredeyse bugün geri kalan blok zincirleri ulaşamamış durumda. Bu da TON'un farklarından birisi diyebiliriz.
Evet, aslında oyun hayatımızın içine girdikçe bu tarz altyapılara da yatkınlığımız dolayısıyla gelişmiş oluyor bir yandan. O yüzden gerçekten çok güzel bir uygulama oldu. Şimdi Berkay, sana geçeyim. Telegram'ı konuştuk. Telegram'da dedik ki Telegram'ı olan kişi direkt olarak zaten bu TON'a erişime sahip olabiliyor. Buna nasıl bakıyorsun? Bunu nasıl yapabiliriz? Hani biraz da lokal tarafa da geçecek olsam sonrasında TON'un Türkiye ile ilgili planları neler? Türkiye'de nasıl bir topluluğu var? Ne kadar büyüklükte bir topluluk? Bize bunlardan biraz bahsedebilir misin?
Tabii şöyle başlayayım. Az önce Ömür'ün değindiği nokta aslında çok önemli bir nokta. Hepimiz burada bir yerde blockchain'in geleceğinde ulaşacağı noktaya inanan insanlarız. Bu yolda, bu yolculuğun başarılı olacağına emin olmuş insanlarız. Şimdi Telegram'ın bu kadar kullanıcıyı onboard ederken aslında Web3'e bir nevi 1 milyar kullanıcının da arkada beklediğini unutmamak gerekiyor. Bugün Notcoin yanılmıyorsam 35 milyon kullanıcıya ulaştı, 40 milyon kullanıcıya ulaştı. İşte Hamster Kombat 150 milyon kullanıcıya ulaştı ama arkada bekleyen daha 800-900 milyon kullanıcı daha var. Bu kadar büyük bir kitlenin ki birçok büyük borsanın, birçok büyük projenin de bir mottosu var son dönemlerde benim de sürekli söylediğim. Onboarding next billion to Web3. Yani gelecek 1 milyar kullanıcıyı Web3'e entegre etmek. Bunu da başarabilecek TON'dan daha iyi bir proje yok diye düşünüyorum. Türkiye tarafına geleyim. Türkiye tarafında bildiğiniz gibi Türkiye marketi hem blockchain tarafında hem kripto tarafında dünyada her zaman top 3'te geçen bir market. Çünkü bizim insanımızın hani kripto ve blockchain'e bakış açısı birazcık daha farklı. Birazcık daha büyük bir benimsemeyle yaklaşıyorlar. Biraz daha büyük bir benimsemeyle adapte oluyorlar. Bizim halihazırda TON Türkiye'deki operasyonlarımız geçtiğimiz bir yıllık sürecin yarısında durmuş gibiydi. Keza eski Türkiye direktörümüz Ömür Global'de iş geliştirme direktörü olunca buradaki operasyonel süreçte bir aksaklık oldu. Eylül ayından itibaren ise ben Türkiye'deki göreve geldim. Eylül ayından itibaren burada kurmaya çalıştığımız topluluk aslında kitlesel adaptasyona öncü olabilecek en önemli şeylerin, yani TON'da çıkartılabilecek mini app'leri yazabilecek, kurabilecek ve bunları geliştirebilecek olan insanlardan oluşuyor. Biz neden bu insanlara odaklanıyoruz? Yani neden aslında direkt hani tüm insanları ya da yoldaki insanları, sokaktaki insanları, özel toplulukları Web3'e entegre etmek veya TON'a entegre etmek yerine neden developerlara, neden yazılımcılara, neden genç zihinlere ulaşmaya çalışıyoruz? Çünkü bizim inancımızda, bizim vizyonumuzda ve bizim misyonumuzda bu insanların yapabilecekleri ve TON'da geliştirebilecekleri uygulamalar aslında zaten bizim ulaşmaya çalışabileceğimiz hedefi buraya getirebilecek olan uygulamalar. Şu anda halihazırda sosyal medya kanallarımızda ve topluluğumuzda 10.000'den fazla üyemiz var. TON Society tarafı için, yani direkt TON topluluğu için söylüyorum.
Geçtiğimiz aylarda da yine bir bootcamp düzenlemiştik, bir hackathon düzenlemiştik Stargate Maslak'ta. 3 gün boyunca yaklaşık 250 tane genç yazılımcıyı ağırladığımız ve onlara 3 gün boyunca ton üzerinde projelerini çıkarma şansı verdiğimiz, işte yediğimiz, içtiğimiz, sohbet ettiğimiz, workshoplar düzenlediğimiz, çeşitli alanlardan çeşitli keynote speaker'ları ağırladığımız çok değerli, çok güzel bir etkinlik yaptık. Ardından da bunu çok güzel bir Soho House After Party ile taçlandırmıştık. Türkiye bizim için çok değerli bir market. Türkiye tüm dünya için çok değerli bir market ve her zaman değerli bir market olmaya devam edecek. Çünkü hem coğrafi bakımdan hem topluluk bakımından bahsettiğimiz gibi adaptasyon süreci çok farklı. O yüzden biz de TON olarak Türkiye marketi için elimizden geleni yapmayı düşünüyoruz. Yakın zamanda zaten Türkiye tarafı için de bazı hiringlerimiz, bazı onboardinglerimiz olacak. Topluluğumuzu da takımımız gibi büyütmeyi düşünüyoruz. Umuyorum her şey çok güzel olacak. Bakalım.
Ben burada ufak bir ekleme yapmak isterim bu arada. Diğer blok zincirleri genellikle karmaşık uygulamalar geliştiriyorlar. Ya örneğin bir NFT pazar yeri düşünelim. Şimdi kriptoda OG, yani bu işin ustası olmayan insanlar cüzdan indirip o cüzdana varlık transfer edip, ya burada süreç çok karmaşık. Ne yapmanız gerekiyor? Yerel bir borsadan hesap açıp kimliğinizi doğrulayıp ondan sonra bir blok zinciri transferi nasıl yapılır bunu öğrenmeniz lazım. Daha sonrasında MetaMask ya da başka bir cüzdan oluşturmanız lazım. Sonra bu cüzdana varlık transfer edip bu uygulamaları kullanmanız lazım. Ki uygulamalar da çok farklı dillerde, yani insanların anlamasının zor olduğu uygulamalar. Bu yüzden diğer blok zincirleri TON'un entegre ettiği kitlenin çok küçük kısmını bile entegre edemiyorlar. Çünkü uygulamalar çok karmaşık, insanlara hitap etmiyor. Burada TON'un avantajı aslında insanlara blok zincirini, blok zinciriyle etkileşim halinde olduklarının farkında bile olmadan kullandırmak. Yani bu yüzden de TON'un vizyonu bu noktada diğer zincirlerden büyük ölçüde ayrışıyor. Berkay ufak bir ekleme olarak.
Bu arada şey söyleyeceğim. Şu anda overall'da baktığımızda, yani tüm genelde baktığımızda TON'un Telegram cüzdanından sonraki gelen cüzdanla arasında ne kadar fark vardır? 100x bir fark vardır diye tahmin ediyorum.
Muhtemel.
Muhtemel. 3 milyon olsa 300 milyon, 100x vardır.
Çünkü evet. Çünkü sadece Telegram cüzdanında 70 milyondan fazla en az cüzdan var diye hatırlıyorum. Bu bile zaten diğer zincirlerden çok daha fazla. Türkiye pazarında kesinlikle Berkay'a katılıyorum. Özellikle eklemek istediğim diğer konu da Binance mesela ilk yerel borsasını Türkiye'de başlattı. Bu bile aslında çok büyük bir adım. TON da aynı şekilde Türkiye'de bir genişleme politikası izliyor ve bunun daha da devamının geleceğini şahsen düşünüyorum.
Telegram konusuna dönmek istiyorum. Çünkü burası çok önemli gerçekten. Çok kolay bir kullanım sunuyor TON hakikaten. Bunu Berkay bize birazcık daha detaylarıyla anlatabilir misin? Benim Telegram'ım var mesela ve ben TON'a nasıl ulaşacağım? Bunu birazcık anlatabilir misin bize?
Aslında tabii, şimdi şöyle söyleyeyim. Telegram'ınız var. Daha önce bir ton cüzdanınız oldu mu?
Yok, olmadı mesela.
Hayır, aslında oldu. Bugün ben burada Telegram'ıma girdiğimde işte şu sağ altta profilime bastığımda burada bir cüzdan butonu var. Çoğumuzun haberdar olmadığı, entegre olduğu bir sistem bu. Yani bugün Telegram kullanıyorsanız ve belli bazı ülkelerde değilseniz sadece sizin aktivasyonunuzu bekleyen bir kripto cüzdanınız var. Ve bu o kadar kolay bir yerde, o kadar kolay ulaşılabilir bir yerde ki Ton'u sadece bir kripto cüzdan işte sağlayıcısı ya da işte kripto cüzdan depolayıcısı olarak görmememiz lazım. Bugün Token 2009 Singapur'da Tada'ydı değil mi?
Evet.
Tada diye bir uygulama çıktı. Bu bir taksi uygulaması. İnsanların kolaylıkla işte taksi çağırabileceği, Telegram üzerinden taksi çağırabileceği ve bunun ödemesini TON blockchain üzerinden TON'la yapabilecekleri bir sistem. Benim nazarımda, benim görüşümde bundan 4 sene sonra aslında bizim market uygulamalarımızın, taksi uygulamalarımızın, ulaşım uygulamalarımızın, banka uygulamalarımızın da adapte olduğu bir Telegram görüyor olacağız. Ve bunun ödeme altyapısı olarak, bunun varlık sağlayıcısı olarak, bunun varlık transfer provider olarak TON blockchain olacaktır diye düşünüyorum. Bu da yadsınamaz bir gerçek bence. Ki burada aslında Ömür'e, global iş geliştirme direktörümüze çok büyük laf düşüyor. Çünkü onların arka plandaki operasyonel süreçlerini yönetenler onlar. Ben sadece bir inanç olarak söylüyorum bunu. Önümüzdeki 3-4 yıl olarak söylüyorum. Ya bugün Telegram kullanıyorsanız ve Türkiye'deyseniz bir kripto para cüzdanınız var. Ben yakın zamanda keşfetmenizi tavsiye ederim.
Evet, gerçekten bizi heyecanlı gelişmeler bekliyor belli ki ve gerçekten hani burada kolay bir kullanım sağlamak aslında gerçekten projeleri çok ön plana koyacak bir nokta herhalde. Şimdi Ömür, sana tekrar geri döneyim. TON'dan bahsediyoruz ama bu geliştirme sürecinde her şey yolunda mı gitti? Yani illaki belli zorluklarla karşılaşılmıştır ve bunlar nelerdi ve siz bunu nasıl aştınız? Bize bunlardan biraz bahsedebilir misin?
Tabii ki. Ya TON'un bugün en büyük aslında dezavantajlarından bir tanesi EVM değil. Yani EVM'i biraz daha burada izleyiciler için açmak isterim. Ethereum'un sanal makinesinde Ethereum'un akıllı sözleşmelerini çalıştırdığınız bir makine, bir derleyici. Normalde diğer blok zincirlerinin çoğunluğu EVM ile uyumlu. Yani EVM'deki hazır bir uygulamayı o zincirde de kullanabiliyorsunuz ama TON böyle değil. TON'un kendi programlama dili var. Bunu öğrenip TON'da uygulamanızı yazmanız gerekiyor. Buradaki en büyük sıkıntılardan bir tanesi de TON'un dili çok zor bir dil. Burada yazılımcı arkadaşlar bunu daha iyi anlayacaktır. Low level, yani düşük ölçekli, düşük seviyede bir dil ama düşük seviyede olması kolay olduğu anlamına gelmiyor. Bilakis çok daha zor olduğu anlamına geliyor.
TON'un çekirdek geliştiricileri yeni bir dil yayınladı, Talk adında ve bu Talk diliyle insanların öğrenmesinin çok daha kolay olduğu, diğer dillere çok benzeyen bir yapı kuruldu ve bu sayede de aslında daha kolay bir şekilde herkes ürününü geliştirebilir duruma geldi. Diğer çok önemli problem şuydu: TON önceden diğer blok zincirleriyle haberleşemiyordu. Buna da cross-chain interoperability diyoruz. Bunu biraz daha basitleştirmek istiyorum. TON blok zincirinin Solana ile veya Avalanche'la haberleşebilmesi, oradan TON'a bir varlık transfer edilebilmesi için böyle bir altyapı desteği gerekiyor. Önceden bu destek yoktu. Şu anda bu destek çeşitli köprüler ve interoperability araçları sayesinde yapılabiliyor. Layer Zero ve Axelar, bu projeler şu anda TON için bu altyapıyı geliştiriyorlar. Ocak ve Şubat ayında canlıya alınması öngörülüyor. Bunu da Türkiye topluluğuyla paylaşmış olalım. Ve aynı zamanda da bu büyük problemi de bu tarz entegrasyonlarla aşmış olduk. Yani bu şu demek, artık TON ağına diğer zincirlerden para likidite akışı sağlanabilecek.
Aslında sürekli gelişen ve bir problem çıktığı zaman ya da bir noktada zorlanıldığı zaman aslında kendini düzelten ve iyileştiren bir sistem olarak da düşünebiliriz. Tekrar o zaman Berkay sana geri dönecek olursam. Şimdi Türk kullanıcılar için bootcamp'ler düzenledik, yazılımcılar için vesaire de dedin. Bize bunları biraz daha açabilir misin? Türk
Bizim ülkemizde de genel globalde de TON'un göründüğü nokta aslında bir tık yanlış. Hangi konuda yanlış? İşte hem Notcoin'in bunda da suçu var, Hamster'ın da bunda suçu var. İşte insanlar TON ve Telegram'da bir şeyler var, ben bunlara basıp da para kazanabiliyorum gibi düşünüyor ama aslında onların amacını ve işlevselliğini anlayamıyorlar.
Nedir amacı? Bize biraz anlatabilir misin?
Hemen söylüyorum. Şöyle, mesela siz bugün Notcoin'de bu insanlara çok mantıksız geliyor. Diyor ki ben diyor buraya basarak diyor nasıl para kazanabiliyorum? Ama aslında o kişi oraya sadece basmıyor. Notcoin'de görevler yapıyor. İşte mesela bugün Binance Türkiye diyor ki Notcoin, gel diyor birlikte çalışalım. Ben seni görev olarak ekleyeyim. İnsanlar senin de topluluğuna katılsınlar. Ben de buradan bir revenue sağlayayım, bir kazanç sağlayayım kendime. İnsanlar sadece tıklamıyorlar. İnsanlar aynı zamanda Web3'e adapte oluyorlar, entegre oluyorlar. Borsalarda hesaplar açıyorlar. Diğer projelerle etkileşimlere geçiyorlar. Cüzdan kullanmaya başlıyorlar. İlk transaction'larını yapıyorlar. Ya insanlar sadece tıklamıyorlar. Ama insanların gözünde insanlar sadece tıklıyorlar. İşte biz de tam olarak bu algıyı değiştirmek için sadece bootcamp'ler değil, yakın zamanda tüm üniversitelerle yavaş yavaş iletişime geçiyoruz. Yakın zamanda tüm üniversitelerle birlikte çeşitli etkinlikler düzenlemek istiyoruz. Hatta çok ilginç bir şey söyleyeceğim. Bana Elazığ Üniversitesi'ne ulaştılar. Elazığ Fırat Üniversitesi, Fırat Dicle Üniversitesi'ne ulaştılar.
Yaklaşık 10.000 kişilik bir yazılımcı toplulukları varmış ve bu yazılımcı topluluklarından çok büyük bir oran kripto ve blockchain'e inanılmaz ilgiliymiş. Dedim ki geliyoruz. Yeni yılda geliyoruz dedim. Hatta Ömür'le onu konuştuk.
Evet.
Dedik ki oradan dedik Erzincan'da bir üniversite bulsak, oradan dedik Gümüşhane Üniversitesi'ne gitsek.
Diyar diyar Anadolu <laughs> şeklinde böyle.
Bayağı bunun şakası döndü bu arada. Tonadolu.
Evet.
Hani Anadolu, Anadolu, Tonadolu. Biz bayağı ciddi ciddi bunu yapmak istiyoruz. Biz hem genç dimağlarla buluşmak istiyoruz.
Kesinlikle.
Hem evet, bu insanların vizyonunu ve misyonunu tona almak istiyoruz. Tona entegre etmek istiyoruz. Aynı zamanda topluluk üyelerimizle de buluşmaya devam ediyoruz. Sadece yazılımcılarla ilgilenmiyoruz. Biz tona ilgi duyan, Telegram'a ilgi duyan, Web3'e veya blockchain'e ilgi duyan herkesle buluşmaya çalışıyoruz. Bu yüzden aslında önümüzdeki Ocak ayından itibaren son 3 ayda yaklaşık 3 etkinlik yaptık ama Ocak ayından itibaren her ay çeşitli olarak topluluğumuzla buluşmak için etkinlikler düzenliyor olacağız. Keza üniversitelerde işte veya normal bildiğimiz mekanlarda veya işte bootcamp'ler şeklinde, hackathonlar şeklinde. Bir de buna ek olarak şu alan da çok hoşuma gitti. Şunu düşünüyoruz şu anda. Online işte YouTube'da veya farklı platformlarda belki bir Spotify podcast'te çeşitli eğitim serileri başlatalım. İşte alanında uzman kişileri ağırlayalım. Hem yazılım alanında, proje geliştirme alanında, iş geliştirme alanında, community alanında, mass adoption alanında, user acquisition alanında. Hani çeşitli insanları ağırlayalım ve bu insanlar bilgi birikimlerini bizim topluluğumuzla paylaşabilsinler. Ben şuna inanıyorum. TON Türkiye topluluğu önümüzdeki 6 ay içerisinde çok inanılmaz bir noktaya ulaşacak ve biz insanların bu noktaya ulaşırken TON hakkında bilgi sahibi olmaları için elimizden gelen her şeyi yapıyor olacağız. Çok işte son 3 aylık süreçte biraz hazırlık süreci gibi oldu. Takım üyelerimizin ayarlanması, işte planlamaların yapılması, eğitim serileri, o bu derken çok da inanılmaz aktif olamadık. Ama buna rağmen çok büyük performans gösterdik. Ocak ayından itibaren ise bambaşka bir seviyeye çıkartıyoruz işimizi ve umuyorum Binance Türkiye'de bir yerde konuk olarak alıyor oluruz. Bir ziyareti iade olur.
Süper. <laughs> Süper. Evet, tabii ki de seve seve. Çünkü dediğiniz gibi hani bir noktada ortak bir amaç güdüyoruz. Yani bu ekosistemin gelişmesi, buradaki bilinirliğin artması, yeni kullanıcıların adaptasyonu, bunlar hepimiz için çok önemli. Bu masanın ortak amacı diyebilirim. O yüzden çok doğru. Bir de dediğin şu konu da çok doğru. Yani bu alanda evet ben sadece işte developerlar için ne eğitim var dedim ya da işte kullanıcılar için. Aslında bunun dediğim gibi birçok bacağı var. Dediğim gibi iş geliştirme bir bacağı, marketingi, pazarlaması ayrı bir bacağı, developer tarafı ayrı bir bacağı. Yani aslında bu ekosistemin, bu sektörün proje tarafında da, borsa tarafında da çok fazla hem iş alanı diyeyim hem de çok fazla domaini var. O yüzden birçok kişiyi içine alabilecek sistemler diyebiliriz. Birçok yeteneğe ihtiyaç var ve birçok yeteneğe hitap ediyoruz diyebiliriz. Ömür, sana döneyim bu noktada.
Sizin global tarafta iş geliştirme vizyonunuzu biraz öğrenebilir miyiz? Neler amaçlıyorsunuz?
Tabii ya, aslında önceki sorularda da bahsettiğim gibi bizim en önemli görevimiz ekosistemde olan zorlukları çözmek. Para akışıyla alakalı bir problem vardı, diğer zincirlerle haberleşmeyle alakalı problemler vardı. Bunlar ortadan kaldırıldı. Şu anda bildiğimiz USDT, Tether yani doların stabil kripto para birimi bu ton ağına geldi ve biz bunun adaptasyonunu arttırmayı planlıyoruz. Yani atıyorum Berkay'ın da bahsettiği rakam 1 milyar kullanıcı var Telegram'da ve bu 1 milyar kullanıcının para birimi olarak ton ağındaki Tether'i kullanmasını amaçlıyoruz. Burada da Telegram'da geliştirilecek olan mini uygulamalar, işte Berkay'ın yine verdiği Tada örneği gibi bu tarz uygulamalarla bir ekonomi inşa edip bu ekonomide de tonun para birimlerini kullandırtmak istiyoruz. Böyle bir hedefimiz var. Hem topluluk olarak hem de Ton Foundation olarak. Ama genel olarak bahsetmek istediğim bu adaptasyon kısmı. Bir de diğer taraftan da basit örnekler vereyim. Mesela borsa listelemeleri. Hani Ton ne zaman X borsasında listelenecek mesela. Bu da aslında bizim departmanımızın kanatları altında olan bir konu. Biz diğer borsalarla iletişime geçiyoruz listelenme süreçleri için veya işte yerel mevcut borsalarla daha çok aktivite yapmak için mesela Binance TR ile yine sizlerle iletişim kuruyoruz. Bu tarz aktiviteleri arttırmak ve insanlara sunmak, aynı zamanda da Ton'da daha fazla entegrasyon olmasını sağlamak. Ya bugün birçok merkeziyetsiz araç var ama bazılarında Ton var, bazılarında yok. Biz olmayanlara gidip Ton'u orada entegre ettirmek için görüşüyoruz. Kısaca bu da diğer bacağı diyebilirim.
Evet, gerçekten çok önemli işler düşüyor bize. Özellikle 2025 yılına çok büyük hedefler, çok büyük bu adaptasyonu sağlayabilmek için çok önemli adımlar atmamız gerekiyor. Hep birlikte aslında ortak olarak. Sizlerle sohbet etmek de çok keyifliydi. Çok güzel bilgiler aldık TON'la ilgili. Aslında kullanım kolaylığından bahsettik. Birçok alana hitap ettiğinden bahsettik. Çok güzel konulara değindiğimizi düşünüyorum. Kullanıcılarımıza ya da bizi izleyenlere başka söylemek istediğiniz bir şeyler var mı? Onları da son sözlere toparlayıp yayınımızı sonlandırabiliriz.
Evet, top bana geldi yine.
<laughs>
Senden sonra ben devralacağım. Şu kameraya bir kere bakmak istiyorum. Tam içine böyle bakmak istiyorum.
Ya burada paylaşabileceğim en önemli konu insanların aldığı risklerde çok dikkatli olması.
Hadi bakalım.
Çünkü biliyorsunuz ya Türkiye'de zaten çok tasvip edilmeyen bir ürün var. Vadeli işlemler. Yani bu tarz konularda insanların gerçekten dikkatli olması lazım. Çünkü maalesef hayat birikimlerinin tamamını kaybeden çok sayıda arkadaşım var. Bu yüzden de bu tarz ürünlerde dikkatli olmak lazım. Ve burada gerçekten yatırım yapıyorsanız yatırımın bilincinde olup riskinizi analiz etmeniz lazım. Yani burada bizim anlattıklarımızdan yola çıkıp kimse işte vadeli işlemlerde tona bir pozisyon açsın istemiyoruz. Burada biz sadece bu işin Biraz daha mutfağında neler yaşanıyor onu anlatmak istedik. Ama günün sonunda yatırım yapmakta herkes özgür. Ama biz insanları etkilemiş olmak istemeyiz. Burada sadece tarafsız bir şekilde neler yapılıyor verilerle beraber ortaya koyduk. Sadece dikkatli olmak lazım. Genel o konuda bilgi vermek istedim.
Burada hemen araya gireyim. Hep bizim söylediğimiz bir söz var. Do your diyoruz ya, hep do your own research. Kullanıcılarımız ve takipçilerimiz lütfen hep kendi araştırmanızı kendiniz yapın. Biz burada projeleri anlatmaya ve onlara söz vermeye çalışıyoruz ama bu yatırım tavsiyesi değildir. Ve kendi araştırmalarınızı yaparak aslında kendi yatırımlarınızı daha bilinçli bir şekilde yapabilirsiniz. Bunu da hatırlatmış olalım. Berkay, sana gelelim.
Bu arada az önce Ömür'ün bahsettiği vadeli işlemlerde her şeyini kaybeden insanlardan biri benim. <laughs> Kusura bakmayın.
O yüzden söyledim bu arada.
Evet. Ben şunu söylemek istiyorum bu arada. Ben genelde daha topluluğa hitap etmek istiyorum. Arkadaşlar eğer Türkiye'deyseniz, Türkiye'nin neresinde olduğunuzun hiçbir önemi yok. Blockchain'e ilginiz varsa veya Web3'e ilginiz varsa her zaman komünitemize katılabilirsiniz. Veya herhangi bir topluluğa üyeyseniz, herhangi bir toplulukta yöneticilik yapıyorsanız, üniversite topluluğu, normal topluluk hiç fark etmez. Eğer yine blockchain'e veya Web3'e ilginiz varsa bizlere ulaşmaktan lütfen çekinmeyin. Özellikle genç yetenekler, genç zihinler, sizlere ihtiyacımız var. Lütfen ulaşın. Yani bizler gerçekten önümüzdeki yıl çok büyük şeyler planlıyoruz, çok güzel şeyler yapmak istiyoruz ve bu yolculukta sizlerle birlikte olmak veya sizlerin bizimle birlikte olması için de elimizden geleni yapmaya hazırız. Web3'te kalın, kripto ile kalın, Binance Türkiye ile kalın, Ton'la kalın, kalın.
<laughs> Ve hoşça kalın yani.
Hoşça kalın.
Çok teşekkür ediyoruz bizi izlediğiniz için, bizi takip ettiğiniz için. Çok keyifli bir sohbet gerçekleştirdik bugün TON ekibiyle. Sizler de az önce de dediğimiz gibi lütfen yatırımlarınızı bilinçli ve araştırmanızı kendiniz yaparak yapın. Çok teşekkür ediyoruz. Bir sonraki yayın için bizi takipte kalın.
Alkış.
Görüşürüz. <laughs>